Kızım, ekmek yapalım dedim ama bugün gözleme mi yapsak acaba?
Olur, olur halacığım. Ben yakayım hemen fırını.
Tamam kızım, sen fırını yakana kadar ben de hayvanların yemini suyunu vereyim. Şunu da kaldırsam mı acaba? Niye kaldırayım ki? Kumaşını belli etti zaten. Ne tez yaktın fırını?
Ben yakmadım ki. Geldiğimizde zaten yanıyordu.
Ee, kim yaktı o vakit? Hayvanların suyu yemi de verilmiş. Tövbe.
Ben muşambayı aldım ama arkada öylece duruyordu. Yani odunlar ıslanmasın diye. Bir de ben hayvanların yemin suyunu verdim.
Bakma sen. Bir şey demedi ama yaptığın işi beğendi.
Emin misin? Yani bana hiç öyle gelmedi.
Uyanık, aklı sıra gözümü boyayacak. Zehra, hadi kızım tarlaya.
E kahvaltı?
Orada yaparız. E hadi.
Biz yokken aç kalma. Bak ocağın yanında yeni pişmiş gözlemeler var. Mutfakta da kahvaltılık var. Mutlaka bir şeyler ye.
Efendim Cevriye Hanım.
Ömerciğim neredesiniz siz Allah aşkına?
Köydeyiz Cevriye Hanım. Neden?
Ay ne demek neden? Ay bir el öpmeye gittiniz gelemediniz, merak ettim ayol. Hem Ayşe ile Nihat'a da ne diyeceğimi şaşırdım vallahi. Ay, ay yoksa kötü bir şey mi var? Zehra nasıl?
Yok yok iyi. Zehra şimdi halasıyla tarlaya gitti.
Tarlada mı? Ay tövbe yarabbi, ne işi var tarlada ayol? El öpmeye diye gittiniz tarlada. Ay neyse ne, ne zaman geleceksiniz peki?
Sanırım birkaç güne geliriz Cevriye Hanım.
Ay, ay birkaç güne mi? Ay bir an önce gelseniz ya. Buradakilere yalan söyleye söyleye burnum uzadı vallahi.
Tamam, gelmeye çalışırız.
İyi iyi tamam, hadi ben kapatıyorum. Hadi kendinize dikkat edin. Hadi.
Kızım, ne yapıyorsun öyle düşman döver gibi? Ne kök bıraktı ne tohum. Zehra,
Hala e, kusura bakma dalmışım.
ne düşünüyorsun? Öyle gözünü dikmişsin toprağa.
Doğruyu mu söyleyeyim?
Sanki yalan söyleyebilirmiş gibi doğruyu mu söyleyeyim diyorsun.
Ona, Ömer'e neden böyle davrandığını merak ediyorum. Ya bak işte adını bile duymaktan hoşlanmıyorsun. Neden hala? Tanısan çok seversin aslında.
Tanımak istemem kızım. Bu kadar yetti bana. Böyle adamlardan bela dışında bir şey gelmez.
Ama o öyle biri değil ki. Ailesi de çok iyi. Ya tanımadığın için böyle düşünüyorsun. Hem beni de çok seviyorlar.
Sevmezler Zehra'm. Sevmezler kuzum. Sever gibi görünüp bozuk para gibi harcarlar adamı.
Halacığım, onlar öyle insanlar değil.
Ah ah. Davulun sesi uzaktan güzel gelir tabii. Başta kavak yelleri eser. Kan deli deli akarken. Ama sonra ben diyeceğim dedim kızım. O adamdan uzak dur. Davul bile dengi dengine. Vazgeç bu sevdadan.
Ama hala ben onu...
Ama hala, ben onu seviyorum.
Hala ne oldu?
Hala? Hala? Halacığım! Hala! Halacığım! Hala! Hala beni duyuyor musun? Hala!
Geliyor musunuz yoksa?
Alo, duyuyor musun? Alo, halam, halam bayıldı. Bir şey oldu. Hemen gel lütfen. Neredesin?
Tamam tamam sakin ol. Ne oldu?
Bilmiyorum, bayıldı. Birden fenalaştı. Lütfen hemen gelir misin?
Tamam yani neredesiniz şimdi tam olarak?
Ee, şu ana yola gelmeden önceki ilk sağdan döneceksin ama ev tarafına doğru değil. Yani köyün merkezine doğru.
Sakin ol tamam. Sen bana konum atar mısın?
Tamam tamam. Halacığım beni duyuyor musun? Hala. Nabzı çok yavaş. Ne olur bir şey olmasın. Hala. Halacığım. Hadi ya, hadi gel artık, neredesin? Allah'ım ne olur yardım et. Allah. Halacığım yalvarırım, ne olur aç gözünü. Hala. Halacığım lütfen. Hala. Şimdi hastaneye gideceğiz, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak, hastaneye gideceğiz.
Ne oldu? Nasıl bayıldı?
Ya bilmiyorum, konuşuyorduk yani bir anda düştü, yetişemedim.
Güneş çarptı herhalde. Hadi çabuk. Hadi kalk sen de. Kalk sen hadi.
Dikkat et.
Tamam. Yol tarif eder misin?
Şu, şu ilerideki sapaktan sağa döneceksin galiba. Ama bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum ki.
Tamam tamam sakin ol. Şuradan navigasyondan açar mısın?
Tamam. Heh, açtım.
Daha önce bir hastalığı var mıydı halanın?
Yok yani bildiğim kadarıyla hiçbir şey yok. Ya ben de anlamadım ki ne olduğunu.
Peki bayıldığı sırada ne konuşuyordunuz? Yani canını sıkacak şeyler mi?
Evet.
Zehra,
Hala, halacığım, halacığım iyi misin? Şükürler olsun uyandın.
ne oldu bana? Başımda kırk ton ağırlık var sanki.
Halacığım bir şey yok. Bayıldın sadece. Hastaneye gidiyoruz şimdi.
Bayıldım mı? Bayıldım.
Geçmiş olsun. Çok korkuttunuz bizi.
Sen? Durdur arabayı. Durdur.
Neden?
Durdur dedim.
Ama halacığım hastaneye gitmemiz lazım. Niye duralım?
Gitmeyeceğim hastaneye falan. Evime gideceğim ben. Durdur dedim.
Hala yapma böyle. Neyin adı bu?
Bir daha söylemeyeceğim. Durdur.
Gel halacığım, ver elini bana. Hala dur, dikkat et.
Ben inerim.
Halacığım iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hem de çok iyiyim. Bu baygınlık. Neyse. Kafamda bir sürü şeyi yerli yerine oturtturdu.
Ne demek istedi?
Evlenmemize, evlenmemize razı değil. Hem de hiç razı değil.
İyi de neden? Yani neden istemiyor evlenmemizi?
Bilmiyorum. Yani söylemiyor da sır gibi konuşuyor. Senin beni üzeceğini düşünüyor sanırım.
Anlaşıldı.
Nereye?
Gidip neler olduğunu öğreneceğim.
Seherim. Biliyor Musun? Kızın da aynı sen. O da senin gibi kırılgan. Bir gelincik sanki. Üflesen dağılacak. Öyle saf, öyle güzel ki. Almış birini getirmiş. Evleneceğim diyor. O da zengin. Bilmez ki. Paradan puldan başka bir şey görmez onların. Vicdanları pul olmuş. İnsafları kurumuştur. Ama yok. Senin yaşadıklarını Zehra'm yaşamayacak. Mümkünü yok. İzin vermem buna. Vermem. Senin bahtın Zehra'ma yol olmayacak. Ben seni kaybettim Seher'im. Onu da kaybedemem. Ben nefes aldıkça bu evliliğe izin vermem. İzin vermem. Sen rahat uyu Seher'im. Rahat uyu kuzum. Rahat uyu yavrum. Senin, senin ne işin var burada?
Ben nasılsınız diye bakmaya gelmiştim.
Ne, ne vakit geldin sen?
Şimdi yani sayılır.
İyiyim. Eski toprağım ben. İki ağrı, iki sızı yıkmaz beni. Hadi işim var benim, onları yapacağım.
Tamam, ne gerekiyorsa ben yardımcı olayım.
Gerekmez. Zehra. Zehra kızım neredesin? Zehra. Zehra kızım neredesin?
Allah Allah. Şimdi buradaydı.
Zehra.
Telefon buradan bir yerden çalıyor. Telefonu burada. İyi de kendisi nerede?
Zehra!
Bağırma. Köyü dökeceğim başıma. Gelir şimdi. Köy dediğin avuç içi kadar bir yer. Nereye gidecek?
Ya, iyi de telefonu yerdeydi.
E, düşürmüştür. Birini görmüştür. Akranıyla laflaya laflaya gitmiştir. Giderken de telefonunu düşürdü belli ki. E, belki de kovalar alıp çeşmeye gitti.
E, iyi de kovalar burada. Yok. Zehra bana haber vermeden hiçbir yere gitmezdi. Yani başına bir şey gelmeseydi kesin haber verirdi. Ben böyle bekleyemeyeceğim. Zehra'ya bakmaya gidiyorum.
İyi, git bir bak bakalım. Pek bir biliyor oyunu.
Zehra? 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 Zehra iyi misin? Hala! Hala!
Zehra! Ne oldu? Ne olmuş ya? Zehra, Zehra! Bismillah.
Arabanın anahtarları cebimde, verir misiniz?
Buz gibi olmuş Zehra kızım.
Anahtarlar lütfen cebimde.
Ne yapacaksın anahtarı?
Hastaneye götüreceğim çabuk.
Gerek yok. Hadi içeri götürelim.
Ama...
İçeri götürelim dedim. Hadi, hadi.
Peki.
Ha, şöyle şöyle. Hadi. Tamam. Dikkat et başına. Ayaklarını da uzatıver. Rahat etsin. Çekil sen şimdi. Rahat nefeslensin.
Madem hastaneye götüremedik, ben bir doktor getireyim.
Nerede bekliyormuş o doktorlar? Söyle de lazım olunca biz de birer tane getirelim. Köy yerinde doktorun ne işi var? En yakın doktor ta Fizan'da. Hem doktorluk bir işi yok kızımın. Benim Zehra'm ezelden beri narindir. Çok kırılgandır. Üzülmeye gelemez. Çocukken de böyleydi.
Biliyorum. Yani bir şey yemediğinde tansiyonu böyle sürekli düşüyor.
Ha, işte sabah da doğru dürüst bir şey yemedi.
Size de çok üzüldü. Yani hastalanmanıza telaşlandı çok.
E kendin diyorsun işte. Üzüntü, açlık. Bir olunca hasta oldu Zehra.
Hadi sen çık.
Neden?
E çık da usulünce iyileştireyim Zehra'mı. İyi olacak, iyi olacak. Merak etme. Hadi sen çık.
Kendine geldi mi acaba? Hastaneye götürmeliydim. İçeri girme dedi ama. Buyurun Salim Bey.
Nasılsınız oğlum? Her şey yolunda mı? İyi misiniz?
İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, iyiyim. Sizi merak ettim. Zehra'yı aradım, telefonunu açmadı.
Zehra içeride halasıyla işleri vardı. Telefonu da dışarıda unutmuş.
İyi. Halam sizi pek zorlamıyor değil mi?
Pek sayılmaz.
Tamam.